Yani üstünde adam var mı diye bakmaya geldim. Ama anlaşılan bu böyle törensel bir şey.
Lambuka. Dişi.
Bakalım nereye demirledik. Şimdi ona bakalım. Şimdi sabah oldu, yedi buçuk. Vay vay be. Abi nereye gelmişiz böyle?
Şimdi Male'de balık haline geldik. Red, Snap, Red Snapper, Orfos, yani Dubai'deki adı Hamur. Bunlar Wahoo, Zargana, bunlar Snapper. Bunlar da çok güzel olur. Snapper'lar da çok güzel olur. Ton balığı. Oo. Peki balık marketi böyle. Burada dün seçim olmuş. Ee, başkanlık seçimi olmuştu geçen aylarda, iki üç ay önce. Parlamento seçiminde dün yapmışlar. Destek görmüş başkan. Böyle bir heyecan var burada.
Şunlar çok güzel. Bunlar şey gibi. Böyle bi-, e, biber değil abi.
Biber değil mi?
Ekşimsi böyle bir şey. Çok güzel bir tadı var.
Şunun ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Kajunun üst kısmı.
Öyle mi? Bugün Sri Lanka'ya gidiyoruz. Gal. Galle gidiyoruz. Sri Lanka'nın güneyine doğru. Buradan yaklaşık dört yüz elli deniz mili. Ee, hava çok karışık. Bugün bir on beş knot rüzgarımız var. Güzel. Ama acayip akıntı var. Kanal çıkışı çok stresli. Yaprağın bazı işte sağlık sorunlarımız var. Onlarla ilgileniyor. Benim tekneyi çıkartmam lazım. Sağ olsun Barış atladı geldi. Yardım ediyor sağ olsun. İki kişi gidelim dedik. Barış'la beraber. Bira Demir. Şimdi buradan çıkacağız biraz sonra. Sri Lanka, Galle doğru Maldivler'den. Dün yirmi üç Nisan'dı. Ee, onu kutladık. Bayrağımızı çektik. İşte böyle. Male'den çıktık. Arkamızdan öyle hafif bir on iki on üç knot rüzgar geliyor. Ee, pupa yelken yaptık. Preventer'ı taktık ana yelkene. Ee, şeyi Cenova'yı üç noktadan sabitledik. Aa, güzel yani, keyfimiz yerinde çok şükür. Hızımız bu havada pupa yelken beş buçuk altı oldu. Güzel. E, artık bir çayı hak ettik. Çay içiyoruz. Şöyle göstereyim. Güle güle Maldivler. Ha, biraz önce böyle şahane bir ayıbacağı pupa yelken düzeni kurmuştuk ama ne yazık ki, e, her yerden yağmur bulutu bastırmaya başladı. Şöyle ki şurada işte bir yağmur indiriyor. Ondan sonra şurada yağmur indiriyor. Şurada bir şeyler oluyor. Ne demişler? Öyle mi demişler? En iyi camadan erken camadandır. Var mı öyle bir laf? Bilmiyorum. Yoksa bile ben söyledim şimdi. <laughs> İşte böyle. Geceye hazırız. Şimdi, eee, dün pupa yelken gidiyorduk. Tam arkadan yüz yetmişten yüz yetmiş beşten falan geliyordu rüzgar. Böyle güzel bir Selden'in whisker pole dedikleri şeyden almıştım. Teleskopik o teleskop, e, şey böyle açılabiliyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim.
Bu altı metreye kadar açılabiliyor. altı metreden biraz daha fazla galiba. Normal e, balon gönderi değil. Bu daha basit işler için e, kullanılan bir şey. Onunla çok güzel Cenova'yı açtık, kullandık. İşte ana yelkeni e, bombayı buradan işte iskeleye yatırdık. Oradan preventer taktık bir tane. Şu preventer o da. Ana yelkeni de göstereyim. O preventer'ı şöyle takıyorum ben. Ee, şu çünkü şu ucu çok uzakta kalıyor. Onunla o preventer bağlı, o en ucuna bağlayacağıma preventer'ı bu Dyneema bir tane ip yaptırdım. Bunu buradan böyle çıkartıyorum. Çok basit bunu buradan çıkartması. Şu pembeli kırmızılı olan ipi de bunu buradan çıkartıp ona buradan geçiriyorum. Çok rahat kendimizi tehlikeye atmadan rahat bir şekilde burada e, en uca gitmeden ya da dışarıya sarkmadan, çünkü onu bağlayabilmek için dışarı sarkmak gerekiyor. E, kuvvetli havada da neden dışarı sarkasın yani? Teknenin merkezinde durmak her zaman daha güvenli olur. İşte bunu buradan söküp ona takıyorum. Bu iskeleye doğru yatıyor. O preventer'ı öyle yaptık. Bu ana yelken, ondan sonra açıyoruz. Bunu da Cenova'yı da şöyle yapıyorum. Bilmiyorum başkaları nasıl yapıyor ama şöyle göstereyim. Şimdi şu yukarı doğru giden şey balon e, mandarı. Sonra bir de onu teknenin ön tarafına doğru germek, bir de arka tarafına doğru germek lazım. Ne oluyor o zaman? Üç ayakla sabitliyorsun. E bir de burada var. O zaman biz bu şeyi, whisker pole'u gönderi buradan sabitlemiş oluyoruz. Öne giden halat, şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Orada bir küçük Dyneema bir ipin içinden geçip buradan böyle havuzluğun içine gidiyor. Şu da, şu gördüğünüzde o da buradan böyle geçiyor. Şuradaki makaradan bir tane makara var. O makaranın içine o da havuzluğa geçiyor. Yani işin özeti, o halatların hepsini ben havuzluktan kontrol edemiyorum, edebiliyorum. Ayarını yapıyorum. Ayarını yaptıktan sonra bunu burada böyle sabitledikten sonra Cenova'nın halatı da, Genova sheet ıskotası buradan geçiyor. Onun içerisinde şu anda görünüyor mu bilmiyorum.
O da onun içinden geçiyor. Bunu böyle sabitledikten sonra Cenova'yı normal açar gibi Cenova'yı normal açar gibi açıyoruz. Ve Cenova da burada sancağa yatıyor. Ana yelken iskeleye yatıyor. Ondan sonra pupa yelken gidiyoruz. Durum bu. Ön taraftaki mekanizmayı göstereyim biraz daha yakından. Bu böyle. Aşağı. Ne yazık ki hava yok. üç knot falan bir rüzgar var. Hiçbir işe yaramıyor. Dalga boyu büyüdü denizin. Bayağı bir yalpa yapıyoruz. Aşağıda yemek yapması falan bayağı bir dert yani. Allah'tan midemiz bulanmıyor. Alışıyor galiba insan bünyesi vakitle. Güzel kahvaltı ediyoruz. Güzel yemek çıkartıyoruz yani mutfaktan. Yalpa yapa yapa. Asıl iş kırıp dökmeden yapmak onları. Her şey dans ediyor. Aşağıda bando çalıyor yani <laughs> yemek yaparken. Onları kırıp dökmeden yemeği yapması, yukarı servis etmesi, bir de kırıp dökmeden yemesi ayrı bir şey. Bir de hava çok sıcak. otuz beş küsur derece. otuz beşin üstünde. Nem yüzde yetmişin altına düşmüyor. Aşağıda uyunmuyor. Durum böyle çok şükür. Ee, mo-, motorumuz bizi utandırmadı. Gayet güzel gidiyoruz. bin beş yüz devir düşük devirle gidiyorum. Hız beş buçuk knot falan. Yalnız turbo charger var teknede. Ona ayrı bölüm çekeceğim. Baymam umarım teknik olarak. Çok teknik bir video olacak. Aa, Volvo Penta yetmiş beş beygir motorların elli beygir motorla farkı nedir? Sadece yetmiş beşe bir tane turbo charger takıyorlar. Turbo charger elliyi yetmiş beş yapıyor. elli ikiyi yetmiş üç yapıyor işte. Neyse öyle bir şey. Ve o turbo charger tıkanıyor. Eğer böyle üç gün düşük devirle kullanırsanız. Dolayısıyla saatte bir filan onu iki bin beş yüz devre filan bir dakika basmak gerekiyor ki içindeki karbon atıklarını atsın. Bu video biraz teknik oldu galiba ama neyse. Benim başım yandı. O turbo charger'ı iki defa değiştirdim. Artık kendim değiştiriyorum. Değiştirirken bir videosunu, e, hazırlayacağım, koyacağım onu. Teknik ilgisi olanlar izleyebilir. E, aman abi bizi uğraştırma, usta yapsın falan diyorsanız direkt izlemeyin zaten. Çünkü bayabilir ama hmm, tekniğe de merakınız varsa biraz tamirata kaçırmayın. Ee, çünkü turbo charger çok pahalı bir şey. Aletin kendisi pahalı. Bulması zor. Bulursanız takması, takacak usta da bayağı bir paranızı alır. Ee, durum böyle. Selametle.
Şahane bir gün batımı oldu ufukta. Rüzgar yok. Motorla devam ediyoruz. Ya biz bir can salı zannettim uzaktan bakınca. Ee, ama anlaşılan, yani üstünde adam var mı diye bakmaya geldim. Ama anlaşılan bu böyle törensel bir şey. Üstünde böyle e, adaklar var. Ondan sonracığıma e, böyle yaldızlı maldızlı bir şeyler var. Adamlar bunu böyle yapıp okyanusun ortasına bırakmışlar. Bizim hala Sri Lanka'ya yüz doksan mil yolumuz var. Neyse bu böyle bir şey. Bilemedim yani ne oldu. Neyse ben görevimizi, vazifemizi yaptık biz. Üstünde adam var mı diye baktık, başka bir şey çıktı. Neyse hadi bakalım, selametle gidelim. Galle yetmiş sekiz mil deniz mili var. Bu Maldivler'den çıktık. Male'den şeye doğru, Galle doğru geliyoruz. Burada gemi trafiği bayağı yoğun. Gördüğünüz gibi gemi trafiği yoğunlaştı. Motor yelken gidiyoruz. Ana yelken camadanlı, öbürü de küçük staysail var. Jib açık. On knot rüzgarımız var ama çok istikrarsız. Nöbet değişimine gittik. Ben tam yattım. Gümbürtü, kıyamet, acayip şimşekler falan. Ee, yağmur başladı. Korktuk yıldırım düşecek diye. Neyse hasarsız üzerimizden geçti fırtına. Bir hasarımız yok. Biraz önce, yarım saat önce tan ağırdı. Ondan sonra şimdi güneş doğuyor. Oltayı bıraktım. Bir şey gelir mi acaba diye şöyle üç gündür hiç balık yakalayamadık. Yok. Yani çok da atmadık aslında ama yemeğimiz vardı. Şimdi yemekler bitti. Bir balık gelse iyi olur aslında. Biraz yoruldum ama iyi, keyfim yerinde. Şimdi iki üç saat sonra ben de yatar uyurum biraz. Barış senin kısmetine geldi vallahi.
Lambuka. Dişi.
Bu da Barış'ın kısmeti. Barış yakaladı. Ben çektim. Ben ne yapıyordum? Aşağıda sucuklu yumurta yapıyordum. Balıktan ümidi kesip. Hoş geldin. Çok teşekkür ediyoruz sana. Hakikaten yemeğimiz bitmişti. Son senden böyle güzel bir akşam yemeği yaparız. Değil mi Barış Bey?
Öyle. Afiyet olsun şimdiden.
Eyvallah, sağ ol. Hadi bakalım. Teşekkürler tekrar.
Yağmur geliyor bir tane. Nereden biliyorum? Şuradan. Radarda şöyle görünüyor. Radarın güzelliği şunlar. Biz buyuz. Şunlar yağmur. Ne kadar uzaklıkta? Bu bize bir nokta altı mil uzaklıkta. Görüyor musunuz? Hava karardı ama bir nokta altı mil uzaklıkta sancağımızdan şöyle geliyor. Evet, geldi. Bu üstümüzden geçmeyen hali. Önümüzde gemi var mı? Aralarından geçip gideceğiz.
Galle gece böyle görünüyor. Çok fazla e, şilep var. Çok fazla balıkçı teknesi var. Sürekli ağlar arasından döndük durduk ama gireceğiz inşallah. Jungle Beach diye bir yer varmış. Jungle Beach'e demir at dedi Chris. Bizim e, Dubai'den de arkadaşımız Lokmarin diye teknesi ailesiyle dolaşıyor da. E, burada böyle bir e, limana girmeyeceğiz gece karanlıkta haliyle. Jungle Beach denen yere e, bir bakmıştık Navionics'ten zaten. Oraya gireceğiz. Demirleyeceğiz. Plan bu. Yarın sabah gündüz gözüyle de limana gireceğiz.
Bakalım nereye demirledik. Şimdi ona bakalım. Şimdi sabah oldu, yedi buçuk. Vay vay be. Abi nereye gelmişiz böyle? Ah. Buraya Jungle Beach diyorlar. Orada bir temple var.
Günaydın Sri Lanka. Oo, şu dalgalara bak nasıl patlıyor. Dün akşam şuralardan girdik işte. Şöyle girdik. Çok güzel ya.
Şimdi Sri Lanka Galle limanına girmek üzereyiz. Hatta giriyoruz. Port kontrolle limanla görüştük. İşte detayları sordu. Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun? Next port of call. Where are you coming from? Gross ton, flag, zart, adam aldı seceremizi. Gidiyoruz şimdi. Gireceğimiz yer şöyle. Şöyle bir yerden. Burada da eski bir kale varmış. Güzel. Şöyle. Şuradan gireceğiz içeri şimdi. Burada iki tane liman var. Şurası büyük ticari liman. Bizim gireceğimiz yer şurası. Neyse ben kayalara bakayım, değil mi? O daha önemli. Bizim komşular şurada duruyor. Şurada. Şimdi orada üç tekne var. Maldivler Rally'den. Onlar da buraya geldiler. Tesadüf biz de onların yanına demirleyeceğiz. Oo, şunlara bakın. Abi onlarca da yüzlerce mi bu? Hakikaten ya. Çok güzel. Evet, sabırsızlanıyorum yani şeye böyle bir e, karaya çıkıp bir yürümeye. Hakikaten Sri Lanka enteresan bir yermiş. Natika ile gelmek nasip oldu çok şükür. Vay be, çok şahane. Vay. Neyse ben bunu kapatıyorum artık. Çok heyecan yaptım. Yanaşacağız artık çünkü. Şimdi e, Achinta, I will keep that in Turkish, okay, if you don't mind.
Yeah, okay, sure.
Okay. Ya, şimdi Sri Lanka'ya geldik. Port Authority'ye e, şeye gidiyoruz. Stamp, e, pasaportlara şey vuracaklar. İşte damgayı vuracaklar. Abi şahane bir yer ya. Burası çok güzel. Achinta bizim acenta. Sonra buraya geldik. Abi şahane bir yer burası. Çok güzel. Tam bakalım pasaportları damgalattıracağız. Ondan sonra e, girmiş olacağız şeye, Sri Lanka'ya. Aslında şuradan geriye geldik.
Sonra şuraya geldik.